bin sekiz yüz on üç yılında Danimarka'nın Kopenhag şehrinde doğan Søren Kierkegaard, geleneksel inançlara meydan okuyan ve insan varoluşunun derinliklerini araştıran derin bir düşünür olarak felsefede önde gelen bir figürdür. Felsefi bir adam olan babası, Kierkegaard'ın entelektüel merakını besleyen tartışmalara ve okumalara katılmıştır. Genç bir yetişkin olarak Kierkegaard, Kopenhag Üniversitesi'nde felsefe ve teoloji okudu. Ancak karşılaştığı tarihsel ve felsefi eserler beklentilerini karşılamadı. Bu eserlerin derinlikten ve özgünlükten yoksun olduğunu hissetti. Bu durum, Kierkegaard'ın felsefi çabalarının yönünü şekillendirecekti. Kierkegaard'ın felsefeye en önemli katkılarından biri, angst ya da varoluşsal kaygı kavramıdır. Çığır açan eseri, kaygı kavramında Kierkegaard, bu benzersiz insani deneyime derinlemesine dalarak, varoluşumuzun doğasına dair derin içgörüler ortaya koyar. Kierkegaard'a göre angst, kaygı, tıp uzmanları tarafından sınıflandırılan anksiyete bozuklukları ile karıştırılmamalıdır. Bunun yerine, insan zihninin bir durumunu, hayatımızdaki bilinmeyene ve belirsizliğe verilen bir tepkiyi temsil eder. Kierkegaard, bizi doğduğumuz andan itibaren karşı karşıya kaldığımız varoluşsal gerçekliği düşünmeye davet eder. Doğası gereği kaotik ve olasılıklarla dolu bir dünyaya adım atarız. İçimizde derin bir huzursuzlukla, seçimlerle ve ikilemlerle yüzleşiriz. Bu, varoluşun enginliğinin, hala bilinmeyenlerin büyüklüğünün ve özgürlüğümüzden kaynaklanan sorumluluğun ağırlığının farkına varılmasıdır. Kierkegaard için kaygı sadece psikolojik bir durum değil, felsefi ve varoluşsal bir sorgulamadır. Varoluşumuzu sorgular ve bizi bilgimizin ve anlayışımızın sınırlarıyla yüzleşmeye zorlar. Ölümün kaçınılmazlığı, geleceğimizin belirsizliği ve insan doğamıza eşlik eden içkin paradokslarla karşı karşıyayız. Kierkegaard, kaygının öznelliğimizin farkında olduğumuz, kendimizi yansıtan ve bilinçli varlıklar olduğumuz için ortaya çıktığına inanıyordu. Bu öz farkındalık, kesinlik özlemimiz ile varoluşumuzun doğasındaki belirsizlik arasındaki derin gerilime bizi maruz bırakır.
Her zaman istikrar ve güvenlik isteriz. Ancak hayatın kaotik olduğu ve mutlak kesinlik içermediği gerçeğiyle yüzleşiriz. Kierkegaard'ın felsefesi, kaygı, özgürlük ve anlamlı bir yaşam arayışı arasındaki ilişkiye dair derin bir anlayış sunar. Her günün her anında birçok seçimle karşı karşıyayız. Kararlar alma ve hayatımızın gidişatını değiştirme yeteneğine sahibiz. Ancak bu özgürlük, derin bir sorumluluk duygusuyla birlikte gelir. Eylemlerimizin ve kararlarımızın sonuçlarından sorumluyuz ve bu farkındalık derin bir kaygı yaratabilir. Kierkegaard, modern insanın durumunun genellikle sürekli bir kaygı haliyle karakterize edildiğini fark etti. Her gün seçenek bombardımanı altındayız, bilgiyle bunalmış durumdayız ve istediğimiz sonuçlarla uyumlu kararlar alma zorluğuyla karşı karşıyayız. Bu kararların ağırlığı, seçimlerimizin varoluşsal kaygımızı hafifleteceği umuduyla paniğe ve kaygıya yol açabilir, ancak bunu yapacaklarına dair hiçbir garanti yoktur. Kierkegaard, birçok insanın düşündüğünün aksine, kaygıyı yaşamın temel bir parçası olarak gördü. Kaygıya nasıl yanıt verdiğimizin ve onun varlığında yaptığımız seçimlerin, dolu dolu yaşanan bir hayat ile boşluk ve umutsuzluk dolu bir hayat arasındaki farkı belirlediğine inanıyordu. Kierkegaard, kaygının üstesinden gelmenin ve onu yönetmenin bir yolu olarak tutku kavramını tanıttı. Kaygı deneyiminin kişisel gelişim ve kendini gerçekleştirme için itici bir güce dönüştürülebileceğini anladı. Kierkegaard, tutkunun hayatlarımıza amaç, canlılık ve derin bir tatmin duygusu katma potansiyeline sahip olduğuna inanıyordu. Kierkegaard'a göre aşk, yaratıcı çabalar, kişisel gelişim ve kariyer hedefleri gibi tutkuların peşinden giderek hayatımızda bir derinlik ve anlam duygusu bulabiliriz. Ancak Kierkegaard için en önemli olan bu tutkuların öznel hakikate dayanmasıdır. Kierkegaard'a göre öznel hakikat, her birey için kişisel öneme sahip ve benzersiz olan hakikati tanımlar. Bu, varlığımızın özünde derinden ve güçlü bir şekilde yankı bulan bir hakikattir. Yalnızca dışsal veya nesnel standartlara dayanmak yerine, bizi kendi öznelliğimizin derinliklerini keşfetmeye ve benzersiz bakış açılarımız, değerlerimiz ve özlemlerimizle uyumlu tutkular aramaya teşvik eder diye yazmıştır Kierkegaard.
Önemli olan, benim için doğru olan bir hakikati bulmak, uğruna yaşamaya ve ölmeye hazır olduğum fikri bulmaktır. Bu sözler, Kierkegaard'ın felsefesinin özünü özetler. Öznel hakikati benimsemenin önemini ve kişisel olarak önemli olanın peşinden gitmek için gereken varoluşsal bağlılığı gösterir. Kierkegaard, öznel hakikat arayışının nesnel nedenler ve entelektüel kesinlik alanından bir ayrılışı içerdiğini fark etti. Düşüncelerimiz ve duygularımız üzerindeki kavrayıcı etkisiyle kaygı, genellikle şok edici, felç edici olabilir, ilerlememizi ve karar vermemizi engeller. Hayatlarımıza bir gölge düşürür, muhakememizi bulandırır ve motivasyonumuzu zayıflatır. Ancak Kierkegaard, kaygıya teslim olmanın ve eylemsizliğin yalnızca umutsuzluğa ve parçalanmış bir varoluş deneyimine yol açtığına inanıyordu. Kierkegaard, kaygının ele alınmadığı takdirde tüketicileri, bireyleri durağan bırakabileceğini ve yaşamın canlılığından koparabileceğini fark etti. Kaygı seçimlerimizi dikte edebildiğinde ve bizi eylemsizliğe sürüklediğinde, kaderimizi şekillendirme özgürlüğümüzden vazgeçmiş oluruz. Tereddüt, korku ve kaçırılmış fırsatlar döngüsüne hapsoluruz. Buna karşılık Kierkegaard, kaygıyla doğrudan yüzleşmenin getirdiği rahatsızlık ve belirsizlikle yüzleşme cesaretine sahip olmanın önemini vurguladı. Büyüme ve kendini gerçekleştirmenin, kaygılarımızı aşmamızı ve onların korkutucu gölgesine rağmen harekete geçmemizi gerektirdiğini anladı. Kaygıyla yüzleşerek hayatımızın kontrolünü ele alırız. Seçimlerimizle birlikte gelen içkin riskleri ve belirsizlikleri kabul ederiz, ancak onların yarattığı hapishaneye girmeyi reddederiz. Kaygının, korkutucu görünse bile, bizi kişisel gelişim ve dönüşüm yolculuğunda yönlendirebileceğini kabul ederiz. Kierkegaard'ın felsefesinin kalbinde, benliğin gelişiminin varoluş kaygısıyla yüzleşme yeteneğimizle bağlantılı olduğuna dair derin anlayış yatar. Gerçek kendini gerçekleştirme ve anlamın ancak inanç sıçramaları yaparak ve hayatın önümüze çıkardığı belirsizlikleri tüm kalbimizle kucaklayarak elde edilebileceğine inanıyordu. Bunu yaparken toplumsal kalıplara uyma ve kişisel gelişimi ve kendini keşfi engelleyen dikkat dağıtıcı unsurlara kapılma ayartmasına direniriz. Kierkegaard, kendini gerçekleştirme ve kişisel tatmin yolculuğunun rahat bir yolculuk olmadığını fark etti.
Bilinmeyenden, öngörülemeyenden ve insan varoluşunun karmaşıklıklarından kaynaklanan varoluşsal kaygılarla yüzleşmemizi gerektirir. Bu kaygıyla gönüllü olarak etkileşime girerek, kendini gerçekleştirme yoluyla bir kendini keşfetme ve kendini aşma yoluna gireriz. Kierkegaard'a göre bu, sahiciliğe, otantikliğe, keskin bir bağlılık ve uyum sağlama baskılarını reddetme cesareti gerektirir. İçinde yaşadığımız toplum genellikle bireyselliğimizi kısıtlayan, gerçek benliğimizle bağımızı kaybetmemize neden olan beklentiler ve standartlar dayatır. Anlam ve amaç bulmak için kendimizi önceden tasarlanmış fikirlere göre şekillendirme ayartmasına direnmeli ve bunun yerine benzersiz bakış açılarımıza, tutkularımıza ve özlemlerimize saygı göstermeliyiz. Toplumsal normlara sorgusuz sualsiz uyduğumuzda, failliğimizi, inisiyatifimizi yitirdiğimize ve kişisel gelişim potansiyelimizi feda ettiğimize inanıyordu. Gerçek tatmin ve kendini keşif, uyum sağlama sınırlarının ötesinde yatar. Bunlar, belirsizliği kucaklayarak, bilinmeyene açılarak ve bireysel deneyimlerimizi zenginleştirerek bulunur. Kaçış aramak ve dikkat dağıtıcı şeylerde kaybolmak, kendini gerçekleştirme yolundaki tehlikeli tuzaklardır. Kierkegaard, kaygıyı artıran veya geçici rahatlama sağlayan ancak nihayetinde kişisel gelişimimizi engelleyen davranışlara ve faaliyetlere kapılmamamız konusunda bizi uyardı. İster akılsız eğlence, ister madde bağımlılığı veya aşırı meşguliyet olsun. Bu dikkat dağıtıcılar bizi kendini gerçekleştirme yolculuğumuzdaki önemli sorulardan ve zorluklardan uzaklaştırır. Kierkegaard, kişisel gelişimi artırmak için iç gözlem, kendini yansıtma ve kişisel gelişime sarsılmaz bir bağlılık gerekliliğini vurguladı. Bu içsel keşfe katılarak arzularımız, korkularımız ve motivasyonlarımız hakkında daha derin bir anlayış kazandığımızı savundu. Gerçek benliğimize ve bizi daha anlamlı bir varoluşa götüren yöntemlere dair içgörü kazanırız. Kierkegaard'ın felsefesi, bizi yalnızlığı ve sessizliği kucaklamaya, iç gözlem için zaman ayırarak tefekkür ve kendini keşfetme anlarına izin vermeye teşvik eder. Kaygılarımızla yüzleşmek, seçimlerimizi incelemek ve kendimizi en derin değerlerimiz ve özlemlerimizle aynı hizaya getirmek için alan yaratırız. Bu süreç aracılığıyla artırılmış bir öz farkındalık duygusu geliştirir, varoluşun karmaşıklıklarında netlik ve amaçla gezinmemizi sağlarız. Sahip olduğumuz benzersiz armağanları ve yetenekleri keşfeder ve bunları dünyada otantik bir şekilde ifade etmenin yollarını buluruz.
Sonuç olarak insan deneyiminde kaygının gücü ve önemi üzerine düşünürüz. Kaygı, seçimler ve olasılıklarla dolu, kaotik bir dünyada varoluşun rahatsız edici, kafa karıştırıcı ve belirsiz doğasına verilen doğal bir tepkidir. Rahatsız edici olabilir ama aynı zamanda kendini gerçekleştirmeye yönelik güçlü bir itici güç de olabilir. Hayatın hiçbir zaman tamamen istikrarlı ya da korkudan tamamen arınmış olmayacağını kabul etmeliyiz. İmkansız kararlar ve belirsizlikler karşısında harekete geçmek için asla mükemmel ya da en uygun bir zaman gelmeyecektir. Kierkegaard, bizi bilinmeyen dağ zirvelerini keşfetmemizi sağlayacak seçimler yapmaya teşvik eder. Hristiyan Tanrı'ya olan inanca dayanan çerçevesi, kaygıyı genellikle bir zayıflık ya da hastalık olarak etiketleyen toplumlarda dahi, herhangi bir öznel anlam ve amaç anlayışına uygulanabilir. Kierkegaard'ın bakış açısı, kaygının insan bilincinin doğal bir parçası olduğunu bize hatırlatır. Onu anlayarak ve benimseyerek, onunla yaşamayı öğrenerek ve kişisel anlam ile amaç taşıyan şeylere inanç sıçramaları yaparak daha tatmin edici ve otantik hayatlar yaşayabiliriz.